Oğlum, lan bu da Kaçıyor arkadaşlar bağlayacağım diye. Kıskanıyorsun geliyorsun değil mi? Ne olur? Ben Cesur'u seveceğim. Gel Cesur. Gel Cesur seni seveyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Ankara'dan daha yeni geldim. Aslanlar beni özlemiş. Ben onları özledim. Hasretimizi giderdik. Arkadaşlar Ankara'da bayağı bir gezdim, dolandım. Ee, maalesef ev bulamadım arkadaşlar. Bu virüs. Bu virüsten dolayı e, ev sahipleri müstakil evlerine kendileri oturmuşlar arkadaşlar. Ee, yani köpeklerime uygun bir yer bulamadım. Ee, yazın gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar nasip olursa. Artık nasipte kısmette ne varsa. Evet arkadaşlar. Recep Bayraktar abimizin e, köpeklerini de elinden aldılar arkadaşlar biliyorsunuz. E, arkadaşlar ben bunu doğru bulmuyorum. Yani bu hayvanlar ben geldiğimde e, acayip aşırı derecede sevindiler. Keşke kamerayı açsaydım baksaydınız arkadaşlar. Yani böyle bir sevgi gösterisi yok arkadaşlar. Yani şu şu hayvanın benden ayrılması veya bunun benim bundan ayrılmam demek e, çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Yani bunu içinde yaşayan insan bilir. Ee, hani öyle köpek sevgisi, hayvan sevgisi arkadaşlar böyle bilgisayarın başına oturup da e, bir iki video görüp e, hayvanlar dövüşüyor, bilmem hayvanlara eziyet, işkence ediliyor e, gibisinden yaygara çıkaran insanlara e, yani artık nasıl söyleyeyim arkadaşlar, e, aldanmayın yani. Arkadaşlar bu hayvanı ben bilirim. E, bunun içinde ben yaşıyorum yani. E, arkadaşlar böyle e, hayvan sevgisi diye bir şey var. E, bu hayvan sevgisini arkadaşlar siz, bunu siz ayırt edeceksiniz arkadaşlar. Bunu e, nasıl söyleyeyim? Gerçek hayvan sevgisi olan insanlar var. Olmayan insanlar var. E, olmayıp da kendine hayvan sevgisi Var gibi gösteren insanlar var arkadaşlar. Ee, yani o o insanları getirsen şu hayvanın ne yiyeceğini, nasıl yiyeceğini, karnı tok mu, aç mı inan bilmezler arkadaşlar. Yani biz hissediyoruz yani o hayvanın o kadar alışmıştık ki yani. O hayvanın aç mı, tok mu, e, morali bozuk mu, e, yani ne durumda. E, bak şu andaki his, his, hissiyatlarımı söyleyeyim arkadaşlar size. Şu anda Bozo çok çok aşırı derece derecede mutlu arkadaşlar. Çünkü şu anda sırf onunla ilgileniyorum. Sırf onu seviyorum arkadaşlar. Bakın kendini bana bıraktı. Tamamen ben de arkadaşlar. Şu anda aşırı derecede mutlu arkadaşlar yani bakın. Yani ben bunu hissediyorum arkadaşlar. Bunu e, anlayan adam hisseder yani. Bakın arkadaşlar kendini nasıl bana bıraktı bak, serbest. Aynı hipnoz olmuş gibi bir şey hayvan şu anda. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani de, demek istediğim arkadaşlar gerçek hayvan sevgisi olan arkadaşlar Bozo deminden bir tane köpek geçti arkadaşlar, ona koştu. Yine yakalayamadım. <laughs> Kaçtı gitti. Arkadaşlar Recep Bayraktar abimiz ne kadar üzgünse biz de üzgünüz onun kadar. Yani arkadaşlar buna bir hal çare bulunması lazım. Yani her önüne gelen ben hayvan sev, sev, severim. Ee, bende hayvan severlik var. Ee, falan fişman yani bir sürü tantana yani arkadaşlar. Yani şurada dediğim gibi ya bu köpeğin doğasında var arkadaşlar. Yani yeri geliyor bakın kraliçe burada e, ekmeği kıskanıyor, cesura e, hırlıyor, bazen ona çöküyor. Yani bu bunlar olacak şeyler arkadaşlar. Ee, burada elden bir şey gelmiyor. Yani bu özgürlük diyorlar ya arkadaşlar. Yani bu o hayvanın özgürlüğü yani. Bunu kısıtlayamazsın arkadaşlar. Hani